Türkiye'nin en büyük transit konteyner limanı Asyaport, Şubat ayında iki yüz altı bin seksen sekiz T E U gerçekleştirdiği elleçleme ile yeni bir Türkiye rekoruna imza attı. Geçtiğimiz yıl bin otuz üç konteyner gemisi ağırlayarak yirmi dört milyon ton yük elleçlemesi gerçekleştiren Asyaport, iki bin yirmi dörde hızlı bir başlangıç yaparak Şubat ayında yirmi dokuz günde iki yüz altı bin T E U'nun üzerinde elleçleme ile Türkiye rekoru kırdı. Son dönemde Kızıldeniz'de yaşanan durum bölgemizde olumlu yönde etkiledi. Kuzey Avrupa'dan gelen yükler Asyaport üzerinden Arap Körfezi ülkelerine aktarılıyor. Bu durum Şubat ayında Asyaport'ta elleçlenen transit yüklerin yüzde yüz üç artmasına neden oldu ve rekorun elde edilmesinin temel sebeplerinden biri olarak öne çıktı. M S C ayrıca Uzak Doğu ve Orta Doğu ülkelerinin Mısır, İtalya, Yunanistan gibi ülkelerde aktarma limanlarından Asyaport'a yönlendirmesiyle hacimlerin önümüzdeki günlerde daha da artması bekleniyor. Asyaport personelinin yüksek performansına, çalışma gayretine, makine ekipman gücüne inanan M S C, ana uğrak limanları arasında en güvenilir limanlardan biri olarak Asyaport'u tercih ediyor.
Bölgesel ekonomiye sağladığı katkıyı sürekli olarak arttıran Asyaport yeni stratejiler geliştirmeye devam ediyor. Teknolojiye yapılan yatırımlar, operasyonel verimliliği artırmaya yönelik çalışmalarla müşterilerine etkin çözümler sunuyor. Bu yıl daha fazla yatırım, istihdam ve konteyner elleşmeyi hedefleyen Asyaport, iki bin dört yirmi dört yılı içerisinde tamamlamayı planladığı ve elleşleme kapasitesini iki buçuk milyon T E U'dan dört milyon T E U'ya çıkartarak liman genişletme projesiyle birlikte daha fazla rekor kırmaya hazırlanıyor. Daha fazla transit konteyner elleşlemesi demek, ülkemize daha fazla döviz geliri demek. Asyaport olarak motivasyonumuz yüksek. Yeni rekorlar için tüm gücümüzle çalışmaya, üretmeye devam edeceğiz.